Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Esmaül Hüsna'nın sahibi olan Allah'ım! Günahlarım dağlar gibi. Lakin bilirim ki rahmetin onlardan daha büyüktür. İsyanım çoktur ya Rabbi ama senin mağfiretin sonsuzdur. Sen ki hep ihsan eyledin, ben ise acz içinde isyan ettim. Ey ehad olan padişahım, sana sığındım, senden başka kapım yok. Affeyle beni. Ne secdelerim secdeye benzer, ne dualarım duaya. Bir defa bile hakkıyla anamadım zatını. Ey kânı kerem, ne gerçek kullukla yöneldim sana, ne de rızanı aramakla geçirdim ömrümü. Yürümem gereken rıza yolunda bir defacık bile istikamet üzere olamadım. Lakin biliyorum ki sen Er-Rahman, sen Er-Rahim, sen El-Gaffarsın. Affet Allah'ım.